Araba biraz motor yaptım.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı sabahlar.
Tamam.
Bankacı Faruk amcamın kümes ziyaretine geldik.
Yani bir şey yaptım. Yanlış bağlantı yaptım.
Hemşerisi Mardinli bir usta.
O da motoru.
Motoru mu yedi?
Evet.
Mardinli Beşir abim, Bankacı Faruk amcamız.
Merhaba, merhaba.
Amca nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Hoş geldin.
İyiyiz vallahi amca. Amca bunlar dişilerin olduğu bölüm.
Dişilerin içerisinde şu anda dur bakayım iki tane erkek var.
Şey mi? Yavru aldığın kuşlar mı salmadaki?
He he. Onlar salmadan çıktı işte. Şu bozkirli erkekle boz dumanlı benekli erkek var.
Evet.
Diğerleri hep dişi. Yavru var birkaç tane.
Onlarda zaten yavru var, ağızları ıslak.
He. Zaten bu sene eşe attığım 7 çift kuş. Yer yok. Yersizlikten atamıyorum.
Burası Metin Baltacı abinin derneği.
Derneği, Baltacı Paşa.
Evet. Burada amca kümesi olmayanlar, yeri olmayanlar.
Öyle yeri olmayan, burada yer tutuyorlar.
Evet.
Kiralıyorlar. Böyle kardeş kardeş besliyoruz.
Evet.
<laughs> Var.
Havada kuş da var.
Onlar da Murat kardeşimin kuşları.
Murat abi mi uçuruyor?
Yavru bunlar daha yeni havaya verdi. 10-15 günlük bir mazileri var.
Evet. Senin kuşlardan var mı amca içinde?
Ya şöyle benim bir tarafları benim kuşlardan da.
Evet.
Ama Murat kardeşim uçuruyor kendinin. Ben ona hediye etmiştim.
Evet. Murat abi de buradaymış. Arkadan gizli gizli bakıyor.
Merhaba canım.
Murat abi ne yapıyorsun? Nasılsın?
Nasılsın? Şükürler olsun canım.
Şu kümesi bir göster bakalım abi senin.
Göstereyim.
Murat abimin kümesini de.
Faruk amcayla ortak var. Hepsi bizim.
Canım.
Cengiz abi nasılsın?
Sağ ol canım, hoş geldin. Ha, Cengiz.
Hoş bulduk.
Burada Metin abinin
Evet. Evet arkadaşlar, daha önce de burada yayın yapmıştım. Burası da Metin Baltacı abimizin, Cengiz abimizin kuşları.
kuşlar.
Murat.
Efendim.
Bakın çok efsane kuşlar var burada. Şöyle yakın çekeyim.
Ben getiririm. Birazdan alayım.
Canım.
Evet Murat abi, senin kümese bakalım.
Caner burada bizim fakirhane.
Hiç dışarı çıkarma abi. İçeride öyle bir görüntü alayım.
Evet.
Evet arkadaşlar, Murat abi sen kendini bir tanıtır mısın öncelikle?
Adım Murat Bal.
Evet.
Yani bayağıdır bu bölgede. Karşı Yeni Mahalle Şentepe'de Ankara Kazan.
Yeni Mahalle, Ankara Yeni Mahalle. Nerelisin abi? Ankara Kazan. Murat abim de bu işe çok meraklı. Gerçekten bu işe gönül vermiş.
Bayağıdır besliyoruz. Faruk amcayla bizim
Senin de yer sıkıntın olmadığı için burada.
ya burada besliyoruz işte ya. Artık bu iş zengin işi. Bahçesi olan, hani terası olan besliyor. Gece kondu bittiği için kuşçuluk da bitiyor.
Evet.
Yani bu yerlerde bu şartlar altında kuş besliyor.
Doğru söylüyorsun. Murat abi burada en eski kuşun hangisi abi?
Bak.
Benim de dikkatimi o çekti, o yüzden sordum.
Şimdi bunlar şöyle göstereyim de ben sana. Çift şöyle yere atar. Şimdi bunun sermayesi bir çift yumurta.
At bakalım.
Bunların ana baba Faruk amcanındır.
Ha, bu kuşlardan ben uçurdum abi. Tamam. Boz dumanlı benekliler değil mi bunlar?
Bunlar ana baba. Faruk amca bana bir güzellik yaptı. Bunlar bak hazır hep bunlar yavruları. Faruk amcanın adına uçacak. Senin benim yok. Bunlar Faruk amca.
Abi şu benekliyi aynısından Faruk amca bana vermişti, uçurdum. İnan atmaca aldı. Çok güzel kanat dövüyordu yukarıda. Evet, bunlar bankacı Faruk amcamızın.
Caner'im. Ha, Faruk amcanın seneler.
Ama o Faruk amca diyor ben Murat'a verdim diyor.
Ha, ben de çoğaltıyorum.
Hayrını görsün diyor.
Bak biz ismi hiçbir zaman kuş beslemedik. Bunlar da rahmetli İnekçi Muharrem amcanın Apollo 14 dediği beyazlar. Onun adına uçacak.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Bunlar da Apollo'lar.
Oo maşallah.
İlk defa bu sene kalkacak bunlar da.
Maşallah maşallah. Murat abi beyaz erkek efsane abi. Beyaz erkek gerçekten efsaneymiş arkadaşlar.
Bunlar da yine sevdiğim bir abim Turgay Gemalmaz.
Evet evet Turgay abi.
İkisi de hazır. Onun boz kaptanları. Hazır bunlar.
Burada bayağı da kuş uçuyor arkadaşlar şu anda. Murat abi bunların hepsi senin mi uçanların?
Hepsi bizim Faruk amcayla. Yine bu benim en sevdiğim, beslediğim çok eski gökbenekler.
Murat abi peki bu işi yapıyorsun.
Yani evet.
Peki bunlardan sahiplendiriyor musun? Ücretli. Şimdi soracaklar, onun için sorayım.
Vallahi biz şimdi kardeş biz zevkini uçuruyoruz burada.
Sen direkt senin ağzından duysunlar diye.
Hani gönüller çoğaldığı zaman Yani sahiplendiririz sevdiğimiz dostlarımıza işte.
Ama çoğaldığı zaman Tamam, onu sordum. Şimdi kuşları sergiledik. İlla ki meraklı.
Uçunca bak canlı canlı altında hep beraber seyrederiz. Bir canlı yayın yaparsın.
Olur.
Havada kalana bakarız. Bunun sermayesi bir çift yumurta. Dedim ya başında isme hiçbir zaman kuş beslemedik. Ama sevdiğimiz, canı gönülden sevdiğimiz abilerin kuşları var. Altında bir çay içittirirsek Faruk amcanın da yeri yok. Ha burada hep beraber altında keyiflice izlersek bizim de elimizden geldiği kadar bu.
Doğru. Allah razı olsun. Doğru. Doğru. Evet bakın içeride kuşlar güzel gözükmüyordu. Murat abi kuşları dışarı çıkarmaya başlayınca kuşlar...
Yani bu bak daha şunlar bak benim en büyük soylar bunlar.
Bozkirlilerin mi? Senin bozbeneklilerin vardı abi.
Dört benekli. Onlar öbür tarafta abi gösteririm. Şöyle boz dumanlar yine. Benim bunlar hep uçanlar. Hep kanat bekliyor işte. Caner'im bak şu.
Evet.
Kirliler. Zamansız zamanda kuşlar hep başladı.
Evet.
Tüy sorunu var. Bu aylar işte kuşçunun kuştan tiskineceği aylar.
Evet.
İşte
Sen bu aylarda ne yapıyorsun abi?
hazırları hep kestim.
Genç kardeşlerimiz için soruyorum bunu.
Kanadını bak kanatlarını güzelce kestim. Bekliyorum. Ya sabır çekiyoruz. Yani bu sabır bunun sonu. Selamet işte.
En büyük şey koz sabır bu işte abi.
Ha, bu işte bekliyoruz.
Sabrın evet.
Yoluktan kanadını almıyorum. Bir fenge kadar da düşse çekmem ben. Ha, bozmasın.
Kendi dizecek.
Kuş kendini dizerek geliyor.
En mantıklısı.
Sabır ya.
Abi o son teleye dizene kadar vücudundaki bütün ince tüyler tamamlamış olmuyor. O son teleye bekliyor.
İşte bekliyor işte. Biz de burada aha bekliyoruz. Havaya saldığımız 6-7 tane çıtır yavru var.
Evet.
Dönerse işte bakacağız altında keyiflice izleyeceğimiz kuş. Bu işler zor iş.
Senin baş damızlık indi abi oraya.
Ha bu. İner o hep kuşçuluk kümesine girer ya.
Evet. Abi kuşların maşallah pırıl pırıl.
Ya işte
Güzel bakmışsın.
zamansız bir zaman. Bu ayları biliyorsun işte.
Evet.
Kuşçunun kuştan tiskindiği aylar.
Abi şimdi beni biliyorsun iyi kötü.
Kuşçunun kuşu bırakacağı aylar. Bilmem mi Caner'im?
Şimdi şeyimiz olmasa bu aylarda fırsatımız olmasa biz de çıkıp gezmeyiz. Kapıdan çıkma fırsatımız olmuyor normal aylarda. Kuş uçurmaktan.
Ha, tavuk gibi.
Misafirimiz eksik olmuyor.
Evet. Ha, geliyor tavuk gibi bakıyor işte.
Aynen aynı biz de böyleyiz.
Kurbanlık dana besler gibi besliyoruz işte. Arpasını veriyoruz, karışığını veriyoruz, banyosunu günlük veriyoruz.
Evet. Evet.
Bu hayvanlar yani bir an önce tüyden çıkartalım da kuşun uçacağı zaman yaklaşıyor işte Ekim sonu.
Evet. Evet.
Bakacağız. Her şey havada.
Arkadaşlar Ankara'nın sevilen simalarından Cengiz abim.
Ne yaptın Caner, hoş geldin.
İyiyim abi, hoş bulduk. Sen nasılsın?
Sağ ol canım. Yok, iyi, teşekkür ederim.
Mekan Cengiz abimle Metin Baltacı abimin.
Abiler hayırlı günler.
Allah razı olsun.
Çok kanat beklediğim çok güzel kuşlar var da işte.
Kuşlar çok güzel. Evet.
Sabır, ya sabır, ya sabır, ya sabır. Hazır kuş çok içinde de. İşte bekliyoruz. Şu Faruk amcayı dünya gözüyle şimdi bir şunu bozdumanlardan bir keyiflice izlesem. Aa burada görüyorsun. Caner sen de uçurdun.
2 sene önce verdi.
He.
İnanır mısın? Yani havayı baştaydı ama yani hiçbir kuşu o kadar üzülmedim. Abi takla, ses, depar, atma çok güzeldi.
Her şey var kuşların.
Yani göremedim bile atmacanın aldığını. Çok yüksek uçumları var bunların.
Nasıl?
Doğru mu?
İşte evet, nasipten çıkınca kısmet de yok.
Şunun aynısı bak, şu taşın üstünde var ya abi, öten benekli.
İşte o şu ana dişi. Bak bunlardan bana verdiklerinde bunların kanatları, kuyrukları, ebelerin, dedenin her tarafı vurdu. İğneyle bu yavruları düşürdüm. Sermayesi bir çift yumurta. Faruk amca Uğurlulardan aldım.
Ha, o uğurlulardan.
Uğurlular zaten son demindeydi. Ana bu, baba bu. Alt çapraz yaptım işte yavruları aldık. Çoğaltabildik. Hepsi Faruk amcanın. Canı sağ olsun.
Evet.
Yani senin benim yok. Bu paylaştıkça güzel.
Tabii ki.
He. Faruk amca dünya gözüyle bir daha bu kuşlardan izletebilirsek bize de helal olsun yani. Zevk alsın. Sen de uçurdun ha. Nasipten çıkmış aldırdım kuşu. Ya paylaştıkça güzel. Bunun şimdi son zamanda isme kuş beslek rant için olduğu için insanlar birbirlerine ezici kırıcı bir hale geldi.
Evet.
Yani oturup altında hoş sohbetleri bitti. Şimdi sosyal medyayı görüyor.
Evet. Evet.
Herkes anlayan da bir kuş uçuruyor, anlamayan da bir kuş uçuruyor. Herkesin bir tarzı var. Şimdi senin sevdiğini ben beğenmem, benim beğendiğimi sen sevmem.
Evet. Saygı duyacağız sadece.
Saygı duyacaksın. Bizim sevdiğim bir Tuncay amcam var. Kara Tuncay lakaplı, beyazlı.
Beyazcı.
Onun bir tane sözü vardır. Hiçbir zaman o da unutmam, kulağımıza küpedir. Gittiğin kapıda kuşçu kapısına, kuşbazın kapısına gidiyorsan kümesine saygı göstereceksin. Hani saygı sevgi için adamın kapısına gidip de çayını içip de kuşunu kötülemeyeceksin ya da konuşulmaz, adabı değil.
Kuşu kötülemeyeceksin. Arkasından da olsa. Tabii çok ayıp.
Kuşçuluk, kuşbazlık ayrı bir şey.
Murat abi inanır mısın? Sırf bu olaylar olmasın diye gezmiyorum abi.
Caner'im bak senin kapına da geldik.
Evet.
Adamlığını, insanlığını, muhabbetini, kapına gelen dostlarını da gördük.
Estağfurullah abi, estağfurullah.
Dost, dost bildiğin kapıya gider yani.
Aynen.
Senin kapına geliyorsa bir çay içiyor, içiyor.
Sen nasılsan karşındaki de öyle abi.
Öyle yani bu ayna gibi sen kişiliğini ortaya koyuyorsun yani.
Evet. Murat abi burada en yaşlı kuşun kaç yaşında?
İşte burada en yaşlı kuşum Yani bazı damızlıklar benim bir yerde duruyor. Buraya yani 6-7 yaşında var.
Yok, burayı soruyorum.
Şöyle 10 yaşında bir boz erkeğim var.
Boz erkek. Evet şu an.
Faruk amcanın işte şu gök kızıl erkek var ya, videoları var böyle sesi solukla ateş çıkartan bir videoları var.
Evet şu şeyin
Ha, gök kızıllar meşhur.
tuz taşının üstündeki değil mi abi?
O Faruk amcadan rica ettim. Dedim ki Faruk amca bir dişim var dedim. Şunu eşleştirerek altından bir çift yavru düşürek. Bunun sermayesi bir çift yumurta.
Evet.
Olursa birbirini okşarsa havaya sulup da altında bir çay içirirse o da beni kırmadı. En büyük erkeğini verdi. Vurduk işte.
Evet.
Şimdi yavrular var. Gök benekli gök yavrular var ya. Bunlar. Meşhur. Sermayesi bir çift yumurta. Kuş beslemek diyorum her zaman diyorum. Kuş beslemek güzel oluyor. Uçurmak ise sanat.
Arkadaşlar dişi yerde dönüyor.
Uçuracağız. O da izleyecek. Biz de göreceğiz. İçinde varsa inşallah olur.
Evet.
Caner'im inşallah olur.
Burada kuş uçurma nasıl oluyor? Başlattığın zaman sıkıntı olmuyor mu?
Şimdi burada sabah bir yoğunluk oluyor. Böyle öğle saatlerinde yani kuş uçuran fazla yok. Hobiciler yani kuş severler geliyor. Kümeslerini açıyor. Banyosunu veriyor. Bir güneşlendiriyor. Yemini suyunu derken kümes temizliği gidiyor. Akşam saatlerinde belli kuşlar var. Kuş uçuran fazla yok. Yer ve imkansızlıktan damızlığını burada muhafaza ediyorlar. İşte muhabbete geliyorlar. Misafirini ağırlıyorlar. Bizim de işte aynı senin gibi geldik. Burada hoş bir sohbet yapıyoruz.
Aynen.
Şu rahmetlinin kuşlarını işte en merak ediyorum.
Beyazlar mı abi?
Ya gün yüzüne çıkarmıştı.
Beyazlar çok güzelmiş.
Sökük ikisi de hazır.
Evet.
Burada sadece kanat bekliyor. Altlarında yavru var. Baş kanatlarını bekliyoruz. İnşallah havaya salarız da. Bir de bize izlemek nasıl nasip olur bu Apollon 4'lerde.
Evet.
Ya ben bunları parayla da almadım. Çok sevdiğim bir kardeşim var. Fiko diye. Bana bunlardan abi bir uçur da senin elinden izleyek diye geldi. Ben de çok merak ediyorum. Başlayış şekilleri güzeldi. Sonuna kadar gideceğiz yani. Yavrunun üzerinde sonuna kadar gideceğiz.
Evet. Şimdi yavruya kusurlar herhalde.
Yavru da.
Evet.
Faruk amcanın şu boz dumanlı falan hep hazır. Kanat bekliyor. Ama sabırlıyız.
Evet.
Çok zor. Tüy mevsimi. Zamansız bir zaman. Bekliyoruz. Aşırı derecede Keyifliyiz, hırslıyız yani.
Evet.
Kuş uçurak diyor. Hava şartları evriliyor. Ya tüye girdi işte. Kaçınılmaz bir son. Tavuk gibi yemiyoruz işte.
Aynen abi. Aynı biz de böyleyiz abi.
Ha Caner sen de öylesin sen de.
Bazı aktif kuşlarımız var Murat abi. Uçuyor ama o istediğimiz keyfi alamıyoruz abi işin açıkçası. Tamam uçuruyorum. Her gün video atıyorum YouTube'a. İzleyiciler biliyorlar ama istediğimiz gibi değil yani.
Ya sen şimdi insanlar birbirini kandırmaya bir şey yok. Zaten mal ortada seni gösteriyor. Sen bu işi profesyonel yapan uçuruculardan yok Caner.
Yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi sen Karacaören'de en güzel kuş uçurulardan bölgede birisin.
Yani yapmaya çalışıyoruz abi kendi çapımda.
Senin kapında da güzel kuşlar uçtu.
Aynen.
Bu işe gönül vermişsin. Ekmeğini bundan kazanıyorsun.
Evet.
Kimseyi kandırmadın. Kimseyi de yalanla dolanla kuş da satmadın. Herkes gördüğü kadar kuşçu. Havada gösterdin. Adam seyretti.
Aynen. Aynen.
Bu soylar dedim. Bu ırklar dedim.
Aynen.
İnsanlar gördüğünü aldı.
Aynen. Arkadaşlar yayını burada sonlandırıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.